Yasemin, dün gala öncesi neredeydin yine? 50 tane röportaj kaçırdın.
Yasemin Derin!
Ya bir arkadaş edin diyorum. Yok.
Hadi kalk. Hey, hadi.
Başka kapıya. Sevgili? O da yok.
Başka kapı. Sen beni tanımıyor musun gerçekten?
Tanımam mı gerekiyor?
Ya sen bayağı ayısın ama. İnsanlar beni çok seviyor. Sahi, insanlar beni neden bu kadar seviyor?
Siz şeye ne kadar çok benziyorsunuz.
Neden herkes bir sebep sonuç ilişkisi kurup rahatlamak istiyor? Doğru yanlış fark etmez. Yeter ki bir sebebi olsun ama yok. Şunu kabullenmemiz gerek. Bazen olan olmuştur ve hiçbir sebebi yoktur. Böyle biteceğini düşünmemiştim.